Tarihin en büyük imparatorluğunu kuran, önünde hiçbir gücün duramadığı Moğolların bile diz çöktüğü tek bir ülke var: Japonya. Peki Kubilay Han'ın devasa ordularını iki kez dize getiren ne kılıçlar ne de samuraylar mıydı? Sır, gökyüzünden gelen, adını İlahi Rüzgar koydukları gizemli bir güçte saklıydı. Japonya, coğrafi konumu ve doğal bariyerleri sayesinde tarihinde büyük çaplı dış işgallere karşı oldukça dirençli olmuştur. Özellikle 13. yüzyılda Moğol İmparatoru Kubilay Han'ın Japonya'yı işgal girişimleri beklenmedik tayfunlar. Japonlar bunlara Kamikaze yani İlahi Rüzgar adını verdi, sayesinde iki kez başarısız olmuştur. Bu olaylar Japon kimliğinde ve kaderinde önemli bir yer tutar. Japonya'nın işgal edilemezlik efsanesi sadece cesur samuraylara veya güçlü surlara değil, doğrudan doğaya borçludur. Kamikaze rüzgarları sadece bir tayfun değil, Japon milletinin kendilerini koruyan ilahi bir güç olduğuna olan inancını pekiştiren, tarihin akışını değiştiren mucizevi bir olaydı. Bu olaylar Japon kimliğinde öyle derin bir iz bıraktı ki, adları binlerce yıl sonra bile bir ulusun kaderini belirleyen bir sembol olarak anılmaya devam etti.